Arkadaşlar yeni bir oyun yükledim bunu. Free Fire üzücü bir haber oldu ve yüklenemedi maalesef. Bu yüzden bunu öğrendim. Zaten bunun da videosunu çekmiştim de nasıl desem olmadı. Bir de ben bu oyunu anlamadım. Pek. Ben şimdi burada görülmek zorunda mıyım? Ne yapacağım? Bir yardım, bir dakika. Burada bir şey yok değil mi bana yardım edebilecek? Yok. Bu seviyeyi de geçmeye çalıştım bayağı olmuyor. Fuck you. Şunu al. Kaç şimdi. Ya yürü git oğlum. Aa, kaçtım. Allah Allah ya. Arkadaşlar olmuyordu. O yüzden böyle yapmak zorunda kaldım. Anlamadım çünkü ne yapacağımı da. Free Fire değil mi bu? Ya, o kadar şey olamaz kanka hiçbir zaman. Wow, Groza bile var. Groza olamaz. <laughs> Lan tekrar oynama. Hayır tabii ki de. Bunu sen istemiyorum. Deneyeceğim. Belki olur. Dur. İnternet. Fuck. What the fuck fucker. Hadi gidelim. Bu bölümü de geçelim hemen. Bir daha soruyoruz mu soruyoruz. İyi, iyi başka bir şey sormuyoruz. <laughs> Çizgiler geçince bir şeyler yapmamız gerek. Yani bunu anlayamayacak akıl kimse de yok. Koymuşlar da ben çizgiyi değme. İyi kimse yokmuş. Burayı... Oo. Hadi. Uf. Değiyorum lan az da lane. Lan bir bu ne yapıyor? Yürüyor. Tabii bir şey yok. Bu arada bir haritaya bir bakmak istiyorum. Tamam. Lan yürü yürü. Dede bizi görecek. Tamam. Oha ya. Bir dakika.
Hadi yürü yürü. Sen polis değil miydin? Ha, polisin evine soygun yapıyormuş. Ne kadar da akıllıyız. İstersek de gidebiliyoruz aslında şu anda. Ama gidebildiğimizi biliyorum. Al şunu. Al ye onu. Heh. Git şimdi. Allah Allah, ben para istiyorum. Hemen de alayım. Osur osur gideyim. Ya para alacağız diye ya. Ne dertlere düştük. Ve ben buradan parayı kendime alıp kaçamaz mıyım? Oo, 13 saniye kaçırmışım, boş ver. Ya! Aynısı neymiş diyorsun ondan. Pantolonum çok güzel. <laughs> Ne mi reklam? Çok uzundu video. Ay, video diyor. Reklam. O yüzden. Ama gerçekten de çok uzun. Bir saniye. Bir dakika, bir anlayabilecek miyim? Anlayamadım. Hata istemiyorum gibi bir şey söylüyor galiba yani. Hata yazdığım zaman hata çıkarttığımı düşünmeyin. Lütfen. <laughs> Çünkü öyle bir şey yapmadım. Ablam hemen şöyle dur sen. Ne? Belki yapabilirim. Lan ya. Oh. Yakalandık. Funcraft oynamıyoruz şurada, hemen şunu al. İşim var. Ups, ses çıkarttık. Bir dakika, kapının arkasında olmak istiyorum. Ya yürü hadi hanım ya. Hay senin ben polis arıyorum bir dakika. Otur saklan.
Çok eğlenceli. Salak. Görmüyor musun polisi dibinde? Oha. Üç polis aynı anda mı? Ay, iki polis. Bakın buradayım. Bakın sahibim de burada. Lan kerizler, görmüyor musunuz patronumu? Gerçekten mi ya? Al yakala, al. Al yakala. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah Muhammeden Resulullah. Bu ne biçim iştir ya? Arkadaşlar dışarı çıkartıyorum. Patronumu gösteriyorum. Yine olmuyor ya. Allah'ım ya. Fuck you. Ya çok fazla reklam içeriyor. Bu ben en iyisi internetini kapat. Ay. Yapacağım abi, ben bunu yapacağım. Şöyle koş. Allah'tan beni görmedi şimdi. Saniye. Bu ne yapıyor şimdi? Bunun bir hareketlerini izleyeceğim. Aha, bir oraya bir de oraya gidiyor. Bir dakika. Hayır. Az daha kapıyı açıyordum. Bu da açık kaldı şansım. Kapı mı açık?
Moon.
Hadi bakalım arkadaşlar. Ama çok sıkıldınız biliyorum. O yüzden bu videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.